Arkadaşlar merhaba, Akademi Kafa Dengi'ye hoş geldiniz. Ben YouTuber kimya öğretmeniniz İnci Özyurt. Bugün zayıf etkileşimlerden bahsedeceğiz bu dersimizde. Geçen ders güçlü etkileşimleri gördük. Bugün zayıf etkileşimden bahsedeceğiz. Bağ enerjisine, zayıf etkileşimler bağ enerjisine göre e, zayıf ve güçlü etkileşimlerden önce bahsetmek istiyorum. Bağ enerjisine göre nasıl sınıflandıracağım? Hani ben zayıf etkileşimlerden bahsedeceğiz ama hani güçlü ve zayıfı bağ enerjisine göre nasıl e, birbirinden ayırt edeceğiz? Şimdi zayıf etkileşimlerde enerji değişimi kırk kilojülün altındadır. Genellikle böyledir. Güçlü etkileşimlerde ise enerji değişimi kırk kilojülün üstündedir. Mesela bakın, burada metil alkol buharı metil alkol sıvısına dönüşmüş. Metil alkol gaz halden, gaz fazından sıvı fazına geçmiş ve bu normalde fiziksel bir değişim değil mi? Hal değişimi var. Enerji değişimi otuz beş nokta üç kilojül bölü mol. Bu zaten fiziksel bir değişim, bunu biliyoruz. Zaten enerji değişimde bize bunun bir zayıf etkileşim olduğunu gösteriyor. İkinci örneğimizde magnezyum oksit katısı magnezyum artı iki ve oksijen eksi iki iyonlarına ayrışmış, yani bileşik parçalanmış. Bileşiklerin parçalanması kimyasal bir olaydır. Zaten enerji değişiminden görüyorum. kırkın bayağı üstünde üç bin sekiz yüz elli kilojül bölü mollük bir enerji değişimi olmuş. Şimdi şurada birkaç örnek var. Bunları beraber inceleyelim. Enerji değişimi büyük mü küçük mü, zayıf etkileşim mi güçlü etkileşim mi bir karar verelim. Burada ne olmuş? Bir sıvı bir bileşik gaz fazına dönüşmüş. Sıvıdan gaza geçme nedir? Fiziksel bir değişimdir değil mi? Yani burada zayıf etkileşimlerle alakalı bir dönüşüm var. Bakın bir enerji alınmış ve alınan enerji küçük. Yani kırk kilojülün altında. Haliyle etkileşim türü zayıf etkileşim ve bağlar kopmuş. Sıvıdan gaza geçiş olduğu için etkileşimler, zayıf etkileşimler kopmuş. Burada ne olmuş? Sodyum iyodür bileşiği sodyum ve iyot iyonlarına ayrışmış. Bakın bu suda çözünme gibi bir şey değil. Burada kimyasal bir değişim var. Bileşik parçalanıyor. Alın, enerji değişimi büyük. Yani kırkın üstünde büyük. Güçlü etkileşim türü var burada. Çünkü enerji değişimi fazla. Etkileşim ne yapmış? Kopmuş. Bağlar kopmuş. Kopar. Sodyum klorür yine yedi yüz seksen yedi kilojüllük bir enerji alıp sodyum klorür bileşiği sodyum ve klor gazlarına ayrışmış. Yine büyük bir enerji alınmış.
Güçlü etkileşim var burada ve kopmuş. Bağlar kopmuş. Güçlü, güçlü kimyasal bağlar kopmuş. Burada ne olmuş arkadaşlar? Sodyum ve klor iyonları birleşip kimyasal bir tepkimeyle, nereden anlıyorum? Enerji değişimi kırk kilojülün üstünde sodyum klorür bileşiğini oluşturmuş. Enerji değişimi büyük. Güçlü etkileşimler var. Bağ oluşmuş burada, oluşum var. Kopmuyor. Bakın küçük tanecikler daha büyük bir bileşiği oluşturmuş. Burada ne var? Su, e, su buharı sıvıya dönüşmüş. Yani su gaz fazından sıvı fazına dönüşmüş. Enerji değişimi kırk üç nokta dokuz. Normalde bu bir fiziksel değişim. Fakat e, biz ne demiştik? Fiziksel değişimlerde enerji değişimi kırk kilojülün altında, fakat suyun su buharına dönüşmesi veya tam tersi su buharının suya dönüşmesi fiziksel değişim olduğu halde enerji değişimi kırk üç nokta dokuzdur. Alınan ya da verilen enerji küçük diyoruz. Hocam kırkın üstünde ama olsun, fiziksel değişim olduğu için küçük kabul ediyoruz bunu. Zayıf etkileşim, burada dönüşüm zayıf etkileşimden yana. Etkileşim ne yaptı? Oluştu değil mi? Gaz daha düzenli bir faza dönüştü, sıvıya dönüştüğü için bir etkileşim oluştu. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık zayıf etkileşimlerden bahsedeceğim. Zayıf etkileşimler biliyorsunuz katı sıvı gaz bağları olarak biliniyordu. Yani fiziksel etkileşimler olarak biliyorduk biz onları. Hatta moleküller arası tam doğru olmamakla beraber moleküller arası etkileşimler olarak biliyorduk. Maddenin fiziksel halini belirleyen etkileşimlerdi. Şimdi Van der Waals etkileşimleri, zayıf etkileşimler, Van der Waals etkileşimleri ve hidrojen bağı olmak üzere ikiye ayrılıyor. Şimdi zayıf etkileşimler, e, Van der Waals zayıf etkileşimleri incelerken önce Van der Waals etkileşimlerinden, kuvvetlerinden bahsedelim. Dipol-dipol etkileşimleri, iyon dipol etkileşimleri ve indüklenmiş dipol etkileşimleri olmak üzere üçe ayrılır. Sonra indüklenmiş dipol etkileşimleri kendi içinde dipol indüklenmiş dipol, iyon indüklenmiş dipol ve London etkileşimleri olarak tekrar üçe ayrılıyor. Şimdi dipol. Dipol etkileşimlerini kimler gösteriyor? Polar moleküller. Bir de indüklenmiş dipol etkileşimleri var. İndüklenmişin Latince'deki karşılığı anlık ya da geçici demek. Yani anlık dipollenebiliyor, anlık kutuplanabiliyor. Bunu da apolar moleküller gösterebiliyor. Dipol-dipol etkileşimleri o zaman polar moleküllerle polar moleküller arasında gerçekleşir. Örneğin hidrojen klorür polar bir molekül, su da polar bir molekül. Bu ikisi arasındaki etkileşim dipol-dipol etkileşimidir.
Şimdi bu aynı zamanda birbiri içinde çözünmeyle de alakalı. E, temel bilgilerinizden ta ilkokuldan beri bilirsiniz. Kimyada bir kural vardır. Benzer benzeri çözer. Kimyasal yapıları birbirine benzeyen maddeler birbiri içinde iyi çözünür diye anlatılır. Yani polar maddeler polar çözücülerde, apolar maddeler apolar çözücüde iyi çözünüyor. H C L polar suda polar olduğu için H C L yani hidrojen klorür asidi suda iyi çözünür. İşte etkileşim türleri birbirine benzediği için, kimyasal yapıları birbirine benzediği için. İyon dipol etkileşimleri de iyonik bileşiklerle polar sıvılar arasında. Örneğin sodyum klorür iyonik bir bileşik, suda iyi çözünüyor. Ve sodyum artı ve klor eksi iyonları vererek çözünür biliyorsunuz sodyum klorür suda. Sodyum artı iyonu ile su arasındaki veya klor eksi ile su arasındaki etkileşim iyon dipol etkileşimidir. İndüklenmiş dipol etkileşimleri üçe ayırdık tekrar. Dipol indüklenmiş dipol, iyon indüklenmiş dipol ve indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol diğer adıyla London etkileşimleri. Dipol indüklenmiş dipol etkileşimleri polar ve apolar moleküller arasında. Örneğin hidrojen sülfür polar, karbon tetraklorür apolar. Bu ikisi arasındaki etkileşim dipol indüklenmiş dipol. Ama birbiri içinde çözünüyorlar mı? İhmal edilecek kadar az çözünürler. Çünkü zıt yapılılar. İyon indüklenmiş dipol etkileşimleri de iyonik bileşikle apolar sıvılar arasında. Örneğin potasyum klorür iyonik bir bileşik, benzen sıvısı aslında iyi bir çözücü fakat potasyum klorür benzende çözünmüyor. Çünkü iyonik bileşikler polar sıvılarda iyi çözünür, apolar sıvılarda iyi çözünmüyor. Aralarındaki bu zıt etkileşim de iyon indüklenmiş dipol etkileşim olarak bilinir. London kuvvetlerine gelelim. Yani indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimleri apolar moleküllerle apolar moleküller arasında ya da soy gaz atomlarında görülüyor. Örneğin benzen molekülü suda çözünmüyor. Çünkü benzen apolar, su polar. Ancak benzen molekülü hegzan sıvısında iyi çözünür. Benzen sıvısı hegzanda iyi çözünüyor veya karbon tetraklorür apolar benzende iyi çözünür. Çünkü etkileşim türü birbirine benziyor. İkisi de apolar. Bu ikisi arasında kurulan etkileşim indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol ya da kısa adıyla London etkileşimidir. Veya işte soy gaz atomlarındaki etkileşim türü London etkileşimi olarak biliniyor. Şimdi ikinci etkileşim, ikinci zayıf etkileşim türü hidrojen bağına geçiyorum. Hidrojen bağı Van der Waals etkileşimlerine göre daha güçlüdür. Evet, ikisi de zayıf ama hidrojen bağı biraz daha güçlüdür. Nasıl oluşur hidrojen bağı? Hidrojen atomunun elektronegatifliği yüksek olan flor, azot veya oksijen elementleriyle yaptığı bileşiklerin oluşturduğu bağ türüdür. Örneğin hidrojen florür bileşiği hidrojen bağı yapabiliyor veya su molekülü hidrojen bağı yapabiliyor. Metil alkol, etil alkol, O H gördüğünüz bütün yapılar hidrojen bağı yapabilir. N H üç hidrojen bağı yapabilir. İşte bu hidrojen şu üç elementten biriyle bileşik yapıyorsa o bileşiğin hidrojen bağı yapabildiğini görüyoruz. Ve burada hidrojen bağı bakın nedir? Hidrojen bağı mesela moleküller arası bağlar dedik ya bunlara. Şu hidrojenle flor arasındaki bağ değil arkadaşlar. Bu kimyasal bağdır. Polar kovalent bağ. Hidrojen bağı bir hidrojen florür molekülüyle bir hidrojen florür molekülüyle diğer hidrojen florür molekülü arasında kurulan moleküller arası bağlardır. Bakın burada görsel üzerinde göstermeye çalıştık. Su bir su molekülüyle diğer su molekülü arasındaki köprü bağlar hidrojen bağıdır. Şuradaki bağ hidrojen değil, bu oksijen atomuyla hidrojen atomu arasında kurulan kimyasal bağ, polar kovalent. Ama bakın buradaki hidrojen atomuyla komşu moleküldeki oksijen atomu arasında kurulan bağ hidrojen bağıdır. Şuradaki bağ güçlü ve kimyasal, burada kesikli çizgilerle gösterdiğimiz hidrojen bağı zayıf ve fizikseldir. Bunları karıştırmıyoruz. Hidrojen bağı, hidrojen bağı içeren aynı moleküller arasında olabileceği gibi hidrojen bağı içeren farklı iki molekül arasında da kurulabilir. Moleküller arası bağlardır. Bakın burada göstermeye çalıştık yine. Hidrojen florür molekülüyle bir hidrojen florür molekülü arasında kurulmuş hidrojen bağı veya işte iki ayrı N H üç molekülü arasında veya bakın şurada da kurulabilir. Farklı olan moleküller arasında da kurulabiliyor. Şimdi burada bir örnekler var. Bunları beraber çözelim. Moleküller verilmiş, yapı formülleri verilmiş. İşte bu moleküller polar mı, apolar mı, kendi arasında hidrojen bağı oluşturabiliyor mu? Veya işte su moleküller arasında bazen bazı moleküller kendi içinde oluşturamasa bile suyla karıştırıldığında hidrojen bağı oluşturabilirler. Bunların özelliklerine bakacağız. Şimdi şu yapıya bakıyoruz. Hem geçmiş bilgilerimizi de tekrar ederiz, özet gibi olur. H iki S molekülü polar mı, apolar mı? H iki S'e baktığım zaman bakın dikkat edin. H iki S molekülünde merkez atomda açıkta kalmış elektron çiftleri olduğu için bu polar bir moleküldür. Kendi moleküller arasında hidrojen bağı oluşturabilir mi? Oluşturamaz. Çünkü hidrojen şu elementlerden birine direkt bağlanıyorsa o molekül hidrojen bağı yapabiliyordu kendi arasında. Oluşturamaz kendi arasında. Peki su molekülleriyle hidrojen bağı oluşturabilir mi? Evet, oluşturabilir. Neden oluşturabilir? H iki S'i tekrar şuraya çizeyim ben.
Normalde H iki S kendi moleküller arasında hidrojen bağı oluşturamaz. Fakat su moleküllerinde, çünkü polar yapılı görüyorsunuz, su molekülleriyle karıştığında şuradaki H iki S'teki hidrojenle sudaki oksijen atomu arasında hidrojen bağı oluş-, oluşabilir. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Eğer molekül polarsa kendi moleküller arasında hidrojen bağı oluşturamasa bile suda çözünürken su ile hidrojen bağı oluşturabilir. O zaman oluşturabilir. Geldik N H üçe. N H üç polar, yine merkez atomda ortaklanmamış elektron var. Polar bir molekül. Kendi moleküller arasında hidrojen bağı oluşturabilir mi? Evet, oluşturabilir. Hani şunlardan biriyle direkt bağlanması gerekiyordu. Su, mole-, su molekülleriyle hidrojen bağı zaten oluşturabiliyor. İkisinde de hidrojen bağı var. C H dört molekülüne bakalım. C H dört molekülü apolar bir molekül. Neden? Çünkü merkez atomda açıkta kalmış, bağ yapmamış elektron yok ve merkez atoma hep aynı atomlar bağlanmış. Çekim kuvveti birbirine eşit olduğu için apolar bir moleküldür. Kendi arasında hidrojen bağı oluşturamaz. Apolar olduğu için suda da, suyla da hidrojen bağı oluşturamaz. Buraya geldik. Burada merkez atomda ortaklanmamış elektron yok fakat dikkat edin, şuradaki hidrojenle O H'ın çekim gücü birbirine eşit olamayacağı için polar bir moleküldür. Polar bir molekül. Kendi moleküller arasında hidrojen bağı oluşturabilir O H yapısından dolayı. Zaten suda çözünürken de hidrojen bağı oluşturabildiğini görüyoruz. Şimdi hidrojen bağı dediğimiz gibi Van der Waals etkileşimlerine göre daha kuvvetli bir bağ ve hidrojen bağı içeren bileşiklerin kaynama noktaları daha yüksektir. İşte içerdiği bağın yüksek olması sebebiyle. Bakın şimdi normalde, bakın şimdi normalde altı A grubundaki bazı elementlerin hidrojenli bileşiklerin kaynama noktalarını karşılaştırmamız istenmiş. Şimdi e, ikinci periyot altı A'da oksijen var. Üçüncü periyot altı A'da kükürt var. Dördüncü periyot altı A'da selenyum. Beşinci periyot altı A'da tellür bileşik, tellür elementimiz var. Bunların hidrojenle yaptığı bileşiklerin kaynama noktalarına bakacağız. Normalde bakın bu bileşik, bileşiklerdeki olay şudur. Toplam elektron sayısı arttıkça dipollenebilmek arttığı için elektron sayısı arttıkça işte Van der Waals etkileşimleri yani London etkileşimlerinin kuvveti arttığı için kaynama noktası yükselir. Bakın H iki S'in eksi altmışmış. Hidrojen selenyumun işte selenyum, hidrojenin selenyumlu bileşiğin eksi kırk birmiş, gitmiş, gittikçe artıyor. İşte birden elektron sayısı arttığı için hidrojenin tellür bileşiğinde eksi iki nokta iki. Şimdi buradan ben ne görüyorum? Aslında burada işte H iki O'da elektron sayısı az olduğu için kaynama noktasının düşük olması gerekiyordu. Fakat bakıyorum ki kaynama noktası hepsinden daha yüksek. Bunun sebebi nedir? Suda hidrojen bağı olmasıdır. Hidrojen bağı işte gördüğünüz gibi bu etkileşimlere göre daha güçlü olduğu için ne yapıyor? Suyun kaynama noktasını yükseltiyor.
Ne diyor? Yukarıdaki maddelerden hangileri yoğun fazla karşısında verilen zayıf etkileşim türünü içermez? H iki O hidrojen bağı içeriyor mu? Evet, içeriyor. Az önce söyledik. Oksijen apolar molekül. Apolar moleküllerde zaten London etkileşimleri vardı, içeriyor. Karbon tetraklorür dipol dipol etkileşimlerini acaba içerir mi? Karbon tetraklorürün Lewis nokta gösterimini yapalım. Daha doğrusu bağ gösterimini yapalım. Şöyle hızlı bir şekilde Lewis'e gerek yok şimdilik. Lewis'te yapabiliriz. Karbonda merkez atomda açıkta kalmış elektron yok ve hep aynı atomlar tarafından çekildiği için bu nedir? Apolar molekül. Apolar moleküller dipol dipol etkileşimi içermezler. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimlerini içeriyorlar. İçermeyen yalnız üç. Bu arada bu Lewis nokta gösterimi değil. Lewis nokta gösteriminde elektronlar olmak zorunda biliyorsunuz. Buraya dikkat edin. Yukarıda verilen taneciklerden hangilerinin kalıcı ve anlık dipollenmeleri doğru sınıflandırılmıştır? Anlık dipollenenler, yani indüklenmiş dipollenenler kimlerdi? Apolar moleküller ve soygaz atomları. İşte bu anlık dipolleniyor. Yani indüklenmiş dipol, soygaz. Bu da apolar molekül olduğu için anlık dipol. Size bir tiyo vermek istiyorum. Bu bir hidrokarbon. Hidrokarbonlar nedir? Yapılarında sadece karbon ve hidrojen içeren bileşikler. Hidrokarbonların tamamı apolardır. Örneğin C H dört. Örneğin C üç H sekiz. Bu bir böyle bir tiyo. Bunların hepsi apolar yapılıdır. Hidrojen klorür zaten biliyorsunuz hidrojenle klorun çekim gücü birbirine eşit olamayacağı için, bileşke kuvvet sıfır olamayacağı için polar bir moleküldür. Haliyle kalıcı dipoller, yani dipol etkileşimleri dediğimiz etkileşim türünü içerirler. N H üç zaten yine Lewis nokta gösterimini hatırlayalım. Polar bir moleküldür. Merkez atomda hidrojen açıkta kalan elektron çiftleri olduğu için kalıcı dipoller gösterir. Kalıcı dipol gösterenler üç ve dört, anlık dipol gösteren bir ve iki. Yukarıda yoğun fazdaki su moleküllerindeki etkileşimler bir ve iki ile gösterilmiştir. bir ve iki numaraları. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? bir ile gösterilen bağ kimyasal bağdır. Evet, bakın atomlar arası bağ bu. Bu polar kovalent, yani kimyasal. iki ile gösterilen bağ moleküller arasıdır. Fiziksel bağ kim? Bu hidrojen bağı değil mi? Su molekülleri arasındaki. Doğru. İki moleküller arası etkileşimdir. Evet. Bir kovalent bağdır. Polar kovalent bağdır. Doğru. iki ile gösterilen bağ bir ile gösterilen bağdan daha güçlüdür. Yanlış. Çünkü fiziksel bağlar kimyasal bağlara göre daha zayıftır arkadaşlar. E seçeneği yanlış.
Yukarıda çözünen ve çözücü arasındaki etkin etkileşim türü aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi etkin etkileşim türü ne demek? Birazcık ondan bahsetmek istiyorum. Aslında pek çok maddede birden fazla etkileşim türü var. Örneğin H iki O molekülünü düşünelim. H iki O'da kim var? Hidrojen bağı var değil mi? Hidrojen bağı var. Ayrıca polar yapılı olduğu için dipol etkileşimleri var. Ve ayrıca arkadaşlar ne var? London etkileşimleri var. London etkileşimleri hani sadece apolar moleküllerde ve soy gazlarda vardı? Hayır. Aslında London etkileşimleri tüm moleküllerde var. Fakat etkin değil, neden zayıf? Şimdi London etkileşiminin zayıf olduğu için kendini gösterebilmesi için tek başına olması gerekiyor. Apolar moleküller sadece London etkileşimi içerdiği için orada etkin olup kendini gösterebiliyor veya soy gaz atomları. Şimdi suyun yapısında bu hidro üç bağ etkileşim türü var. Fakat etkin olan kimdir? Hidrojen bağı. İkinci derecede etkin olan kimdir? Dipol etkileşimi. London'un bunların yanında pek sözü geçmeyecek, zayıf çünkü o yüzden var fakat etkin değil. Veya hidrojen klorür molekülüne bir göz gezdirelim. Polar olduğu için hangi etkileşim var? Dipol etkileşimi. Ayrıca London yapısında, London herkesin yapısında var fakat etkin olan kimdir? Dipol etkileşimi, çünkü güçlü olan o. Haliyle London bakın kendini burada gösteremiyor. Kendini gösterebilmesi için tek başına olması lazım. Örneğin karbon tetraklorür apolar bir molekül, yapısında sadece London etkileşimi var. O yüzden burada etkindir diyoruz London etkileşimi. Şimdi şöyle bir bakalım. Örneğin potasyum klorür iyonik bir bileşik biliyorsunuz. İşte suya attığımızda çözünüyor. Etkileşim türü ne olur? İyonik bileşikle su arasındaki etkileşim nedir? İyon dipol etkileşimidir. Bir kere dipol dipol etkileşim demiş, yanlış. Çünkü iyonik bileşik, evet burada dipol etkileşimi var fakat etkin etkileşim türü iyon dipol olacak. Metil alkol ile su arasındaki etkileşim nedir? Hidrojen bağı ikisinde de var. İyotla karbon tetraklorür arasındaki etkileşim nedir? İkisi de apolar yapılı olduğu için London etkileşimleri. Üçü de doğru olarak verilmiştir. Evet, bir sonraki sorumuz. Metil alkol, klor ve hidrojen klorür maddelerinin aynı koşullarda sudaki çözünürlükleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Sudaki çözünürlüğe bakarken de şimdi gene aynı e, olaya döneceğiz. Benzer benzeri çözer kuralına bakacağız. Yani bir maddenin suda çözünebilmesi için suyla çok ortak etkileşim türünün olması gerekir. Şimdi bakalım suda hangi etkileşim türleri var? Tekrar edelim. Hidrojen bağı var. Dipol etkileşimi var. Bir de ne var? London var. Şimdi okey, güzel. Metil alkole bakalım. Metil alkolde ne var?
Sudaki her şey var. Hidrojen bağı var. Dipol etkileşimi var ve London var. Tamam, bu kenarda dursun. H C L'e bakalım. H C L'de ne var? Polar olduğu için dipol etkileşimi var. Bir de London etkileşimi var. Klor molekülüne bakalım. Klor molekülü apolar olduğu için sadece London etkileşimi içeriyor. Şimdi suyla en çok etkileşim türü ortak olan kim? Metil alkol. O yüzden bunların içinde sudaki çözünürlüğü en büyük olan metil alkoldür. Zaten sorumuz çıktı buradan. Sonra kim var? Hidrojen klorür dipol olduğu için suda çözünür. Klor zaten suda çok çok az çözünüyor. Çözünmüyor. Çünkü ortak etkileşim türü yok neredeyse. Yani London var ama o çok zayıf. O yüzden cevap A seçeneğidir. Yoğun fazdaki halojen moleküllerinde London etkileşimleri vardır. Evet, London etkileşimleri var çünkü apolar moleküller bunlar. Oda koşullarında klor gaz, brom sıvı, iyot katı halde bulunur. Buna göre sonuçlarından hangilerine ulaşılabilir? Şimdi arkadaşlar yedi A grubundaki ametallerin işte moleküllerine bakalım. Flor molekülü biliyorsunuz. Hani ikinci periyot yedi A'da flor var. Kendi içinde flor molekülünü oluşturuyor. Klor molekülü, brom molekülü ve iyot molekülü. İyot oda koşullarında katıdır, brom sıvıdır, klor gazdır, flor da gazdır. Burada floru hiç dikkate almayıp üçüyle ilgili bir karşılaştırma yapmamızı istiyor. Şimdi diyor ki London etkileşimleri var fakat işte oda koşulunda klor gaz, brom sıvı, iyot katı. Bunun sebebi nedir? Ben buradan hangi sonuçlara ulaşabilirim? Burada etkin olan etkileşim türü nedir? Apolar moleküller olduğu için nedir? London etkileşimleri. London etkileşimleri, tamam hepsinde London'da niye bunların işte çekim güçleri birbirinden farklı, çekim güçlerinin birbirinden farklı olduğunu nasıl anlıyorum? Baksanıza klor oda koşulunda çoktan kaynamış, gaz haline geçmiş, brom sıvı erimiş, iyot hala eriyememiş bile. Demek ki oda koşulunda erime noktaları ya da kaynama noktaları arasındaki ilişki nedir? İyot büyüktür brom, o da büyüktür klor. Şimdi bunun fiziksel halini belirleyen ne? Etkileşim türü ya da kaynama noktasını, erime noktasını belirleyen ne? Etkileşim türü. Etkileşim türü ne kadar kuvvetliyse oda koşulundaki kaynama noktası o kadar yüksektir. İşte madde katı haldedir çok yüksek olursa falan. Buna nasıl karar vereceğiz? London etkileşiminin kuvvetini belirleyen toplam elektron sayısıdır. Klordaki toplam elektron sayısı kaç? otuz dört elektron var. Bromda toplam yetmiş elektron var. Şu aşağıda atom numaralarını vermiş bana. İyotta toplam yüz altı elektron var. İşte elektron sayısı arttığı için London kuvvetinin büyüklüğü artar. Buna göre hangisine ulaşacağım? Toplam elektron sayısı arttıkça London etkileşiminin kuvveti artar. Evet, buna ulaştım. Moleküller arası çekim kuvveti arttıkça erime ve kaynama noktası yükselir. Evet, buna da ulaşıyorum. London arttığı için bunların erime ve kaynama noktası yükseldi. Elektron alma eğilimi arttıkça moleküller arası çekim kuvveti artar.
Elektron alma eğilimi kimyasal bir özellik. Oysa erime kaynama noktası, moleküller arası çekim kuvveti bunlar fiziksel etkileşimler. Bu, bu iki özelliğin birbiriyle bağlantısı yoktur. Buna ulaşamıyorum. Apolar yapıya sahip hidrokarbon bileşiklerinde moleküldeki karbon sayısı arttıkça ve molekülün temas yüzeyi genişledikçe London kuvvetleri artar. Buna göre aşağıdaki hidrokarbonlardan hangisinin aynı ortamdaki kaynama sıcaklığı en yüksektir? London kuvvetinin en büyük olması lazım. Bakın diyor ki moleküldeki karbon sayısı arttıkça ve molekülün temas yüzeyi genişledikçe London kuvveti artar. Şimdi hangisinde karbon sayısı en yüksek? Önce ona bakalım. Burada bir karbon var. Burada iki. C seçeneğinde üç, D'de dört, E'de de dört karbon var. O yüzden bir kere kafadan D ve E'nin kaynama noktası A, B, C'den yüksek olacak. Niye? Karbon sayısı artmış. Bana ne söylüyor soruda? Karbon sayısı arttıkça London etkileşimi arttı. London etkileşiminin artmasıyla ya da işte herhangi bir bağ türünün kuvvetinin artmasıyla ne oluyor? Kaynama noktası yükseliyor. Peki hangisinin kaynama noktası daha yüksek? Şöyle anlatıyoruz bunu arkadaşlar. Organik bileşiklerde dallanma arttıkça etkileşim yüzeyi azaldığı için kaynama noktası düşer. Bakın şu bileşik hiç dallanmamış, dümdüz bir zincir var. dört tane karbon etkileşim yüzeyi açık. Fakat aşağı geldiğimizde burada da dört karbon var. Fakat bir dallanma var. Şu düz zincirin dışına taşan yapıya dallanma diyoruz. Haliyle burada etkileşim yapabilecek üç karbon var. Ne yaptı? Molekülün temas yüzeyi daraldı. Daralınca London kuvveti düştü. D seçeneğindeki molekülün temas yüzeyi daha geniş olduğu için, dallanma olmadığı için kaynama noktası yüksektir. Ee, yukarıda verilen alkol moleküllerinin normal kaynama noktaları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Bakın burada üç tip alkol molekülü var. Şimdi birinci bileşiğimiz metil alkol. İkinci bileşiğimiz etil alkol. Üçüncü bileşiğimiz glikol. Hani şu arabaların motor suyuna konan antifriz dediğimiz yapı. Şimdi bakın bir şey söyleyeceğim. Önce etkileşim türüne bakarız. Bunların yapısında ne var? Gördüğünüz gibi hepsinde hidrojen bağı var. Birinci bileşikte de hidrojen bağı var O H'tan dolayı. İkinci bileşikte de hidrojen bağı var. Üçüncü bileşikte de. Fakat üçüncü bileşikte O H sayısı fazla. Bu ne hangi anlama geliyor? Molekülün yapabileceği hidrojen bağı sayısı arttı. Haliyle üçüncü bileşiğin kaynama noktası en büyüktür. Çünkü etkileşim türleri güçlü. Çok sayıda hidrojen bağı yapabiliyor. bir ve ikiye bakalım. Hidrojen bağı sayıları eşit fakat daha büyük bir molekül. Neden? Karbon sayısı fazla. Bu neyi gösteriyor? London kuvvetleri, tamam hidrojen bağı kuvvetleri eşit, eşit sayıda hidrojen bağı yaparlar ama ikinci bileşikte London daha etkin çünkü molekül daha büyük. Toplam elektron sayısı daha fazla. O yüzden ikinci bileşiğinde birinci bileşiğe göre kaynama noktası aynı koşullarda daha büyüktür. üç, iki ve bir diyoruz. Evet arkadaşlar, bugün de zayıf etkileşimler Gördük. Zayıf etkileşimlerin maddenin kaynama noktasını, e, sudaki çözünürlüğü nasıl etkilediğinden, yani fiziksel özellikleri nasıl etkilediğinden bahsettik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.